Diğer telefonumuz. Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar efendim.
Aleyküm selam. Hayır, hayırlı sabahlar olsun hocam.
Sağ olun Ahmet Bey, buyurun.
Hocam, hocam şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin cümlemiz.
Sizin bu yayınınızda hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz.
Allah razı olsun. Buyurun efendim.
Şimdi hocam benim <clears throat> sorum, şimdi bu şeytan-ı lain bu vesveseleri önümüze sürüyor. Ondan sonra bizi günaha sokuyor.
Doğru.
Bu vesveselerden nasıl kurtulacağız? Bu neyin vesvese, neyin vesvese olmadığını nasıl bilebiliriz?
Doğru. Şimdi birinciyi cevaplayayım, ikinciyi unutma.
İkincisi, evet.
Süleyman Aleyhisselam'a sivrisinek geliyor, diyor ki ey Süleyman, ben rüzgardan şikayetçiyim. Nereye gitsem beni kovalıyor. Beni dağlardan dağlara, ovalardan ovalara savuruyor. Şu rüzgara söyle de peşimi bıraksın. Süleyman Aleyhisselam diyor ki peki olur, yarın diyor gelin ikiniz de mahkeme edeyim, mahkemeye çıkarayım. Rüzgar da çağıracağım, seni de çağıracağım. Bu sefer sivrisinek diyor ki onun geldiği yerde ben duramam ki. Sen onu çağırırsan yine ben kaçacağım oradan. Şimdi buradan şu anlaşılıyor. Şeytan kime gelir? Zayıf olana gelir. Ne zaman gelir? Tam böyle zayıf düştüğümüz zaman, irademiz zayıfladığında, Allah'tan gaf, gaflet içerisinde olduğumuzda, nefsimizde uyduğumuzda şeytan gelir. Herkesin şeytanı var. Şeytan herkese musallat oluyor. Geliyor bir şey söylüyor kulağımıza, gönlümüze bir şey atıyor. Ama önemli olan orada onu dinlememek, dinlemeyecek kadar sağlam durabilmektir. Onu sağlam olarak durabilmek için ne yapmamız lazım? Bir, ilimle, feyizle uyanık olmak lazım. Kalbimizin sağlam, temiz olması lazım. Yani gelenin şeytan olduğunu anlamak için kalp aynasının temiz olması gerekiyor. Bugün de tam konumuz kalple alakalı. O yüzden insan ne kadar kuvvetli, maneviyatı kuvvetli olursa şeytan ondan o kadar uzak durur. Peki bu bir garanti midir? Bunun da garantisi yok. Allah'ın yardımını istememiz lazım. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor ki şeytandan bir dürtme geldiği zaman Allah'a sığın. Ne diyeceksin o zaman? Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bu sözü çok söyleyeceğiz. Her işimizde, hatta Kur'an-ı Kerim okurken bile ilk defa okumaya başlarken Besmele bile yetmiyor. Ne yapacağız? Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Sonra Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. İşte bu şekilde İhlas okuyarak, Eûzü Besmele'yi çok okuyarak ve irademizi güçlendirerek şeytana prim vermeyeceğiz. Yoksa şeytan gelecek elbette. Diğer sorunuz?
Hocam şimdi bu aklımıza gelen e, düşüncelerin hangisi vesvese, hangisi şeytandan, hangisi daha normal bir düşünce, birbirinden nasıl ayıracağız hocam?
Evet, güzel. Onun için dinimizi bileceğiz. Dinin esasları, şeriatı bileceğiz. Şeriat, tarikat, hakikat demişler. Şeriat nedir? Bir, iman esaslarını çok iyi bileceğiz. Allah'a iman diyoruz. Peki Allah'ın sıfatları nedir? Zati sıfatlar var, sübuti sıfatlar var. Onu da İhlas Suresi bize çok iyi özetliyor. Allahu Teala diyor ki Estağfirullah, Kul huvallahu ahad. Allah tektir. Allahu samed. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Lem yelit. O doğurmamıştır. Velem yuret, yulet doğurmamıştır. Velem yulet doğurulmamıştır. Ne anne olur, ne baba olur, ne evlat olur. Velem yekün lehu küfüven ahad. Bildiğin ne varsa varlık aleminde hiçbir şey onun dengi ve benzeri olamaz. Ona benzeyemez. Şimdi bu sıfatları bildiğin zaman Allahu Teala'nın varlığına gerçekten iman etmiş olursun. Ama Allah var diyor Hristiyanlar. Sonra da diyor ki İsa diyor Allah'ın oğludur diyor. Tanrı üç tanedir diyor. Rab, Ruhul Kudüs, oğul diyor. E bu zaman şeytan bunları aldatmış oluyor. Müslüman sağlam durabilmesi için önce ilimle kendini teçhiz edeceğiz. Dini bileceğiz kardeşim. İslam'ın şartlarını bileceğiz. Mesela esas olan nedir? İstikamettir. İnsanların gökte uçtuğunu da görsen, denizde yürüdüğünü de görsen, o istikameti şeriata uymuyorsa, dine uymuyorsa elinin tersiyle iteceksin. Seni kandıramayacak. Bu yüzden dini iyi bilmek, Kur'an'ı çok okumak, hadis-i şerifleri, sünnet-i seniyeyi çok iyi anlamak zorundayız. Ya da bunları anlayan birine sormak lazım. Ayağımız sürçeceği zaman hemen soracağız. Araba hasar görünce ne yapıyoruz? Tamirciye götürüyoruz. Vücudumuz, ruhumuz hasar görünce ne yapacağız? Bedenimiz hasar görünce doktora gidiyoruz. Peki ruhumuz, gönlümüz hasar görünce ne yapacağız? Gönül doktorlarına soracağız. Onlar kim? İrfan sahibi alimler. Kitabı ve sünneti, yani Kur'an'ı ve sünneti çok iyi bilen alimlere soracağız. Onların gösterdiği yolda ayağımızın sürçmesini Engelleyeceğiz. Şimdi bir insan mesela ibadet yaparken bile şeytan onu aldatır. Tesbih çekiyorum, zikir çekiyorum. Günde beş bin defa la ilahe illallah, la ilahe illallah diyorum. Bunları dedikten sonra bir müddet sonra bakıyorum, burnuma güzel kokular gelmeye başlıyor. Allah Allah, cennet kokusu bu bunlar. Bakıyorum insanların hallerine, değişik değişik haller görmeye başlıyorum. Ha burada erdim, bittim, oldum dedin mi şeytan seni gene geldi tepeledi. Seni bu sefer akıl hastası yapar. Ermiş gibi seni davrandırır. Sen insanlar arasında kendini başka türlü görmeye başlarsın. Ailenle aran açılır, akrabalarınla aran açılır. Sen ahirete yöneldim, cennete giriyorum derken dünyanı da kaybedersin, ahiretini de kaybedersin. Orada bir mürşidi kamil sana diyecek ki yok, bunlar geçici şeyler evlat. O koku aldın diye, o görüntüler, bunlar aldatır. Burada takılıp kalma. Sen acizsin. Bırak beş bini, beş milyon zikir de yapsan gene adam olmazsan olmazsın. Sen şu işi sağlam yap bakalım. Sana tutacak orada, seni böyle geriye otur bakayım şuraya diyecek. Sana bir önemli nasihat yapacak, ışık tutacak, ufuk gösterecek. Her işi ehlinden öğreneceğiz. Bu tür şeytanla mücadelede işte tasavvuf dediğimiz mektepler, ama onların uyduruk kaydırıklarına gitmeyeceksin, sahtelerine gitmeyeceksin. Sahtekar dolu. Oo, geliyor adam cebini doldurmak için, kendi kabilesini kalkındırmak için malını sana sattırıyor, kitabını sana sattırıyor, eşyasını sana taşıttırıyor. Efendim her türlü hizmetinde bulunuyor dervişler. Ondan sonra bir saltanat, ondan sonra bir bakıyorsun o istikamet yok, şeriat yok, tarikat kalmamış, mal mülk e, Karun gibi olmuş. Sonra da kaçmış gitmiş. Ortada ne iman var, ne şeriat var, ne tarikat var. Bunları da çok dikkatli olacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.